Afyonkarahisar halkına en çok kime güvenirsiniz diye sorduk. Merhabalar. Hayatta en çok kime güvenirsiniz?
Kendime.
Harika.
Ekonomik gücüne güvenirim. Değil mi? Kime güveneceğim bu devirde fazla? Güveneceğimiz kimse yok ki.
En çok önce Allah'a sonra kendime. Tabii yaşarken mi yani? Hani yaşadığımız hayatta. En çok önce Allah'a sonra kendime güvenirim.
Hayatta en çok kime güvenirsin?
Önce Allah'a güveniriz. Güvencimiz Allah. Başka güvencemiz bir şeyimiz yok.
Teşekkür ederim.
Bizi yaradan o. Her şeyin güvencesi ona bağlı.
Evlat olarak.
Vallahi hiç düşünmedim ya. <laughs> Bir anda. Tamam.
Teşekkürler. Hayatta en çok kime güveniyorsun?
Anneme babama güveniyorum.
Kendime ve aileme.
Allah'a.
Allah'a. Babama.
Aferin. Hayatta en çok kime güvenirsiniz?
Önce Allah'a. Sonra bilgi ve becerime.
Hayatta en çok kime güvenirsiniz?
Kimseye.
Evet, kimseye.
Hayatta en çok kime güvenirsiniz?
Kendime. Güvendiğim herkes gitti. İhanet etti yani. Tabii aileme de güvenirim ama önce kendime. Ve kendine güvenmek çok güzel. Kendine güvenmeyince hiçbir şey başaramazsın. Kolay gelsin gençler. Siz de öyle yapın.
Hayatta en çok kime güvenirsiniz?
Anneme.
Hayatta en çok kime güveniyorum? Kız kardeşime. Ya 8 kız kardeşiz ama yani kardeşlerimden Ceylan'a daha çok güveniyorum.
Ben sevmiyorum abla.
Yani, sana.
Adamın kardeşiniz.
Bu da kardeşim.
<laughs> Size niye güvenmiyor acaba?
Sen ona sorun, en çok o kime güveniyor?
Ben hepsine de kardeşlerime canımı verin hepsine de. Kardeş dedimin bitiyor. Kardeş anne yarısı.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Hadi bir de diyeceğim.
Ay, hayatta en çok kime güvenirsin?
Kime?
Ceylan teyze. Anneme bir de Ceylan teyze.
Hadi bay bay de Nusret.
Böyle el salla kamera.
Güle güle.
En çok kime güvenirsiniz?
Kendime.
Neden?
Doğruyu ben biliyorum. Başka kimsenin doğruyu bildiğini zannetmiyorum. Özellikle bu zamanda. Herkesin düşüncesi farklı. Benim düşüncem bana doğru, sizin düşünceniz size doğru. O yüzden dolayı güvenle alakası yok bunun.
Aileme güvenirim. Aileme.
En çok kime güvenirsiniz?
Bana kime güvenirsin? Annemize, babamıza.
Evet. Hayatta en çok kime güvenirsiniz?
Hayatta en çok kime güvenirim? Kendime güvenirim herhalde ya.
Neden?
Neden? Çünkü kendinden başka kimseyi o kadar iyi tanıyamıyorsun.
En çok kime güvenirsiniz?
Dürüst insanlara.
Anneme güvenirim ya.
Neden?
Ne bileyim. Pek güvenecek kimse yok ki.
Kendime.
Başka?
Yani aileme güvenirim. Başka da kimseye güvenmem.
Teşekkür ederim.
Yok yok, hiçbir şeye güvenmem.
Kimseye güvenmem.
Evet. Bir Allah'a. Bir Allah'a güvenirim. Ondan başka güven.
Neden?
Neden? O ortalık çok mahve.
Hayatta en çok kime güvenirsiniz?
Kendime güvenirim, kime güveneceğim başka?
Bir Allah'a bir kendimize. Öyle bir zamandayız ki. Güvenilecek kimse yok artık.
Hayatta en çok kime güvenirsin?
Eşime.
Başka?
Çocuklarıma. Onlara güvenirim yani. Hayatta en çok güvendiğim eşim.
Hayat arkadaşıma, aileme. Onlara güveniyorum. Onlarla birlikteyiz her zaman.
Teşekkür ederim.
Aynı şekilde eşim ve ailem.